La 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 la. Akşamın köründe nasıl video çekme? Canım çekermiş gibi video çekme, canım çekme, canım çekti. Ay istemiyorum kardeşim ya. Yani <laughs> Pov Melody ile kötü oynarken onu ya kanka ben bir şey bulamıyorum da Brawl Stars'a beraber girsek videoda ama güzel oynaman lazım. Berry'le. O sırada benim o mistik oynayış. Aa, çift hesaplaşmaya girmişim. Hayır. Neyse tek girerim bir sonraki el. Ya ama herkes öldürüyor ki ben öldüremem bak. Hayır. Ah. Ya ben çifte oynayamıyorum ki. 4, 3, 2, 1 ve 0. Tabii canısı. Oynarız. Hay senin ben video çekeceğim, git. Video çekeceğim Emiye. Bu ne biçim kupa kaybetmek? Ben kazanayım. Kazanayım da kupamı. Tamam, bu Edgar olmadığı sürece iyi. Ne kadar El Primo.
Ya merhaba. Merhaba Grif abi. Oh, çok kötü canım. Canım çok kötüydü. Şey yapardım da. İsmim 60 elmas lazım arkadaşlar. Şimdi çok mantıklı arkadaşlar. Her çift hesaplaşmada da tek hesaplaşmada da 10 kişi gerekiyor. Yok, onu atlamayayım. Şimdi arkadaşlar size ultili ve Edgar'ın üstünüze atlayacakken yaptığı o şeyi göstereyim. <laughs> Dur emojim gelsin. Neyse en azından 8 kan gelsin. Ya hayır, 600 olmam. <laughs> Videonun başlığı olsun mu? Edgar'ı 600 seviye yapmaya çalışıyoruz. Gayet mantıklı. Ya orada da doğurmasın be. Ben şurada saklanabilir miyim? Herhangi bir Edgar veya başka birisinin ultisi doluksa buradan, yani şuradan göstereyim. Bakın bu şu ultinin olduğu yerden yapabiliyor arkadaşlar. Ben bunlara zaman veriyorum ya. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya abi ya. Bunları engelleyemiyorum. Evet bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dur şunun fotoğrafını alayım. Edgar'a 600 şey yaparım. Başına koyarım. Bir de şöyle bir video daha gelecek arkadaşlar. Edgar'a da bunu almaya çalışıyoruz ve rozetine bakacağım. Yemin ederim rozetine bakmak istedim şu anda. O rozetini çok merak ediyorum. Ha. Bir dakika. Hı.
Bu arada bunu yaptığımız zaman arkadaşlar özellikle bir bundan çıktığım zaman buna başlayacağım değil mi? Girelim. Öyle bir video daha atacağım arkadaşlar. Şimdiden söylemek olsun. PKX'e giremiyorum. Roblox açılsın. Roblox'ta bir oyun yapacağım. Şu anda 15 değil mi? Evet, 15 Ağustos. Canavarım. Kalp çizeceğim. Kalp çizdim size. Sinirli bir Edgar olarak başladı. Ve üzgün bir Edgar olarak konuyu bitirdi. Böyle bir edit yapsanıza. Bakın. Gösteriyorum. Mavi bir şey oluştuğu zaman bu Edgar'ın ultisi, yani burasını kullanmadığını gösteriyor, tamam mı? Ama buna bastığı zaman etrafında sarı şeyler çıkıyor, bakın. Ve o zaman sizin üstünüze atlayabilir. Benden söylemesi. Şeyim de olsun, hiper şarjım da olsun. Çok kötü. Herkesin üstüne teker teker atlamak. Aha yaptık. Yaptık. Yemin ederim yaptık. Yaptık. Hazır 92 olmuşken. Canısı arkadaşlarım. Bu videoya bir 4 like. Hadi arttırayım dedim. Bir 4 like atarsa ben aşamalı da bunlardan bayağı kasmışım da en fazlası bu yani. Bıtı bıtı. Yaparsam arkadaşlar bunda Piper'ım yoktu değil mi? <laughs> Ya Piper çok güzel. Edgar'la arkadaşlar savaş topunda Edgar'la şimdi oynamayayım da. Bir dakika. Edgar'la bir maç yapacağız arkadaşlar. Ben bundan <laughs> sonra Brawl Stars kanalım olsun. Elim uyuştu. <laughs> Crow'u nasıl çıkarmış lan onlar? Oğlum bunlar. Bana Alper'imi sal. Alper'i aç korumayı, aç korumayı, korumayı aç. Hayır ya. Hayır, hayır, çok kötü kupam gidecek. Bakmıyorum. Hayır ya. Abi kupa gitmek yerine orada bir tane şey var ya, onu da eksiltseniz. Daha mantıklı. Şey yapacağım arkadaşlar bunu kendime. Mutlu bir tanem. Ben tanem. <laughs> Arkadaşlar canım rahat olsun. Kaç kaç kaç. Bakın şey yapmıyor. Koruma var ya. Ama şu ultiyi daha hızlı doldurma şeyi var ya, o daha güzel. Çok kötü canım kaldı. Baby shark, baby shark. Şu anda şaka yapıyor olmalısınız. Herhangi birisini bulursam bulayım. Aha. Yok ya, ona çok bulaşmayayım o video şey. Ya hayır ya. Hayır. Ay seni.
Hayır. Canım çok az. Neyse en azından 6 kupa geldi. Şunu da yükseltirim yalnız. Bye bye. O son maç neydi? O kadar terledim ki. Bu arada botları savaştırma diye bir oyun yapacağım arkadaşlar. Onu şey yapmayın, kaçırmayın. Ay video, oyun yapıp botları savaştıracağım. Şimdi onlar takım arkadaşımı öldürebilir veya takım arkadaşım onları öldürebilir. Hiç bilmiyorum ama ben hiper şarjımın dolmasını bekliyorum. Poco beni öldürmez değil mi? Öldürse de takım arkadaşım var. Bu dönmüyor ki. Vay pi. Şey yanlarına atlayıp buna basayım mı? Şaşırsınlar azıcık. Dur ben küp toplayayım. Daha hızlı olur.
Oğlum bir kişi bile ölmedi. Na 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 na. Bot 2 nerede? Ay bot 3 nerede? 12 küpümüz var. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Emoji attığımda neden? <laughs> Bot bir, yemin ederim öyle bir şey yaptık ya. Gel. Ya videoda hiper şöyle yapmak istiyorum. Hiper şarj and başını böyle atabilirim. Hiper şarj ve şeyle videonun sonu şeyini. Onlar çok küp topluyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Kaç. Bunlar mal mı? <laughs> Ya siz botsunuz. Bot bot. Yanlışlıkla normal insan mı çağırdı? Arkadaşlar biz <laughs> bunu yapmasaydım şu anda ölüyordum. İkincisi nerede? Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Bunu şey bir sürü var diye almıştım. Hiper şarjımın gelmesini bekliyor. Hiper şarjım gelsin. Bir atlayacağım. Nerede lan o Barley denen? Neyse arkadaşlar. Bu videomuzdan <laughs> bu kadar olsun. Seviyorsunuz. Öptüm milkshake. Ay çilekli milkshakelerim. Öptüm.